Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Artık tünaydınlar. Günün hangi vaktindeyseniz bilmiyorum. Bugün altı Temmuz Pazar akşamı saat on elli üç, gece on bir hatta. Sizlerle şu anda benzin istasyonundan sesleniyorum ve videomu buradan başlatıyorum. Arkadaşlarımızla aldığımız kararla birlikte Bursa'da, daha doğrusu Balıkesir Erdek'te, Balıkesir Erdek'te mi oluyor? Balıkesir'e bağlı oluyor değil mi? Bilmiyorum. Her neyse Erdek'e gidecektik ama biz vazgeçtik. Şu anda e, Bursa'ya çok yakın bir şehir olan Yalova'ya gidiyoruz. Yalova'da Armutlu veya Fıstıklı dedikleri bir yere gideceğiz. Ben de ilk defa gidiyorum. O yüzden bunu vloglamak istiyorum. E, onlar arabayla geliyor, ben motorumla gidiyorum. Motorum da burada, Tada. Şimdi ona bineceğim. Çantam nasıl? Harika bence, değil mi? Evet, şimdiki arkadaşlar öncelikle altmış beş kilometrelik bir yolculuğumuz olacak. E, altmış beş yuvarlayalım, seksen beş olsun her şeyle birlikte. Saat on bir başlangıcı yapıyorum altı dakika sonra ve bugünümü, bundan sonraki günümü komple vlogluyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten beğenirsiniz, hani hem kalple beğenirsiniz hem de gerçekten yorumlar kısmındaki beğeniye basarsınız. O zaman ben futu tutu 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 diyerek gidiyorum arkadaşlar. Lastiğime hava bastım. Bastı mı basmadı mı bilmiyorum. Düşürmüş gibi de olabildi. Bilmiyorum. Çok değişik şeyler oldu. Çadırım var. Çadırda kalacağız. Güzel bir kamp vlogu olacak. Benim yedi yıl önce YouTube'a ilk başladığımda yaptığım, eee, çadır vardı biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz aslında, izlemediniz bence ama, eee, kamp yapmıştık arkadaşlarımla. Şimdi de başka bir arkadaş grubumla bunu yapacağız. Umarım eğleniriz. Her şeyimi sizinle vloglamak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, saat şu anda on bir elli üç ve ben Gemlik'teyim. E, Gemlik'e yaklaşık son videomdan itibaren, e, bir kırk beş dakika, bir saat sürmüştür. Neden? Çünkü sizden sonra ben, e, havamı şişirdim, lastiklerimin havasını şişirdim. Fakat, e, şişirmek yerine indirmiş gibi bir hata yapmış olabilirim. Sonra baktım bu yalpalıyor. Zaten anlamıştım indirdiğimi ama, e, belki hata vardır dedim. Ardından arkadaşlar bir başka benzinliğe kadar gittim ve orada, e, bir sağ olsun Allah bana her zaman zor zamanlarımda ye-, bir insan yolluyor. E, bir arkadaş geldi, motorcu arkadaş. Dedim dostum yardım, yardımcı olur musun? O da sağ olsun baktı, arızalı değilmiş. Hemen, e, şişirdik lastiğimi. Gerçekten düşüktü bu arada. Hani otuz olması lazım, ben altıyla sürmüşüm, siz düşünün. Her neyse omzumun sağ tarafı ağrıyor. Ee, ardından yol boyunca rampa vardı. Rampada zaten Bir benim motorum seksen C C'lik. Ben rampayı otuz, yirmi beş, otuzla çıkabildim. Son dip gazla yani. Bunun yanı sıra yukarı bayır çıktıktan sonra inerken felaket bir soğuk vardı. TOG fabrikasının olduğu tarafa giden yerde. Hatta dedim ki acaba dedim kısayım, şu an altım kısa. Acaba değiştirsem mi? O derece soğuktu. Fakat oradan çıkıp rampayı çıktıktan sonra Gemlik e, yakasına geldim ve Gemlik'te şu anda hava bayağı sıcak. Bursa ile aynı. O yüzden ılıman ve dedim ki iyi ki değiştirmemişim. Şimdi arkadaşlarımın gelmesini bekliyorum. Onlar daha ben oradayken az önce aradığımda e, daha yeni çıkıyorlardı. Neyse, ben motorumla gayet hızlı gelmiş oldum yani. Şu lastik olayı olmasa bence çok çok kafi bir şekilde gelmiştim ama yapacak bir şey yok. Şimdi Armutlu e, dönemeci var. Oradan tabeladan döneceğim ve Armutlu'ya doğru yol alacağım. Arkadaşlar biz şu anda e, Fıstıklı plajına geldik. Şu an Fıstıklı plajındayız. Fakat şöyle bir problem oldu. Şimdi ben biliyorsunuz yolda en son Gemlik'teydim. Gemlik'te çekimimi yaptım. Ama sonrasında e, ben bir işte o Armutlu yoluna döndükten hemen sonra e, çok uzun bir virajlı yol bizi bekledi. Yaklaşık bir saatte falan o virajlı yolda şey oldum yani. Hmm, sürüş yaptım ve kendimi çok iyi hissetmiyorum şu anda. Acıktım ve haliyle elim ayağım her yerim ağrıyor. Her neyse, sonra bizimkiler beni yakaladı. Beraber gelmiş bulunduk. Şimdi çadırımızı kuruyoruz. Ardından da oturacağız, yemeğimizi yiyip uyuyacağız.
Yok, alttakine pardon. Tamam. Bırak abi onu şimdi.
Olmadı ki. Kamerayla mı çekiyorum bir de? Çekiyorum şu an. Çek bakayım beni be. Çekiyorum şu an.
Evet.
Tamam.
Abi bu bir yerde takılıyor bak.
Arkadaşlar benim şeyim, çadırım iki saniyede kuruldu. Ama onlarınkini bekliyoruz şu anda.
Oğlum iki saniyede kuruldu değil.
Yaklaşık iki saattir uğraşıyorlar.
Senin otomatik ama bizimkisi manuel.
<laughs>
Abi tutayım tepe. Bu aşağısı tamam abi.
Diğerleri de burada uğraşıyor. Barlas, say hi to my channel. Hi.
Selam.
Burada uğraşıyorlar.
Hi. Hi. Ev kuruyoruz arkadaşlar.
Selam. Zor. Zor. Başladı.
Arkaya çekilir misin? Yanaşın böyle.
Yanlış yaptınız bak şimdi.
Kamera burada. <laughs> Burada kamera burada.
İrfan Can çok dışta kalıyor.
İrfan Can işte değil.
Yalnızların insanı.
İrfan Can yanlış yere gelmiş zaten.
Erkin onu biraz daha şey
Çık sen otur.
Arkadaşlar biz çadırlarımızı kurduk. Şu anda e, içindeyim ben. Tek başıma yatacağım ve yaklaşık pandemiden sonra ilk defa çadırda kalacağım. Ve bunun bir vlogu daha vardı bende bu arada. Pandemi zamanı evimizin e, arka bahçesine de yapmıştık. Şimdi Armutlu'ya da gelmiş olduk. <laughs>
Selamünaleyküm. <laughs> Ortam yalnız çok mükemmel ha.
Aynen, çok iyi oldu.
Hoş kokuyor.
Barlas, el sağla Barlas.
Çekme ana. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Ne var ama ya? Uyu uyu.
Günaydın. Arkadaşlar günaydın. E, dört buçuk gibi falan uyudum. Şu an saat bakalım hemen kaçmış. Saat kaç şu an? Ben de kapalı. altı yedi olması lazım.
Altı, yedi olmadı.
Aa süper, altıymış. Çok rahat uyudum. Sonra yan tarafımızdaki insanlar, çadırdaki insanlar kavga ediyorlar.
Ay çok topuklarım var ya, terliklerim de olmuyor.
Ben de geriliyorum bağırmaya yüksek sese falan. O yüzden onların gürültüsüne uyandım. Yani burada bile rahat yok bana.
Ee,
Ha ben ne diyeyim yani.
Onu çek hadi çek çek çek. Ya sigara tutamıyorum. <laughs> Kalmış amına koyayım birecek.
Sigarayı tutamıyorum. Nasıl giyeceğiz? Fıstıklı su ürünleri kooperatif.
Çilekli lollipop. <laughs> Lollipop. Bak suyu çek. Su, su harbi efsane, çok güzel. Bak gel biraz yakından ver çekeyim bak ver.
Çektim işte. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum be.
Tamam tamam, dibine girme boş ver.
Ekip online. Oğlum ayağım gözükmüyor ha. Günaydın. Kapıdaki serçe, kaldırımdaki baygın, anana günaydın. <laughs>
Arkadaşlar e, şu an saat sabah dokuz. yedi Temmuz. Biz böyle saat üç dört gibi, ben dört buçuk gibi uyudum. E, maalesef yan çadırımızda e, bir sevgili çift kavgasına uyandım. Korkunçtu. Yüksek sese gelemiyorum zaten. Sonra tekrardan uyudum. Uyandığımda güneş çıkmıştı ve artık çadırım ısınmaya başlamıştı. Ben de ne yaptım? Haliyle efendim uyandım. Hemen tuvalete gittik. Birazdan shake'imi içeceğim. Midem boş. Dün gece çiğdem falan çitlemiştik. O şekilde. Barlas Bey nasılsınız?
Sizinle röportaj yapabilir miyiz?
Evet.
Adınız ne?
Barla.
Kaç yaş- kaç yaşındasın?
Beş.
Çok güzel. Peki neler yapmaktan hoşlanırsınız?
He, temizlik yapmaktan.
Peki daha önce denize girdin mi?
Hmm, girmedim.
Çok güzel, harika. Okey, söylemek istediğin bir şey var mı YouTube'a?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Bilmiyorum.
Selam söyle.
Tamam.
Kameraya bakarak annene selam söyle, seni seviyorum de. Come on. Seni seviyorum anneciğim de.
Seni seviyorum anneciğim.
Anneannene de söyle.
Seni seviyorum anneanne.
Anneanneni üzme, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Şey diyormuşum, anneni üzebilirsin. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir İzmirli olarak denize girmeyenlerden, gillerden, nerlerdenim. O yüzden şu an burası çok hoşuma gitti. Çünkü İzmir plajlarını hatırlattı bana. Ee, kum gözüküyor. Tabii benim için en iyi, en iyi sahil kesinlikle Akdeniz ve Kıbrıs'ta girdiğimde. Girmedim de yarıya kadar girdim işte. Felaket güzel. Gerçekten. Şu an gireceğim. Benim e, kollarımda egzama var arkadaşlar. Egzama için deniz tuzu gerekiyor. O yüzden yarıya kadar girmeyi planlıyorum. Ben kutlamıyorum.
Denize girmeyi planlıyor mu?
Denize girmeyi planlıyorum.
Ben de planlıyorum ama.
O zaman girelim hadi.
Anne.
Ben buraya geldim. Ben de şuradan sonra ben de diyorum niye batıyor?
Gir denize yap. Giriyor denize yapıyor. Gel şuraya yap gel. Şuraya yap.
Abone atla. <laughs> Yok yok ya.
Şuraya geç. Şu deliğin içine yapıver.
Sen daha ufaksın.
O tarafa dön, o tarafa. Sen ufaksın. Tamam dur orada dur.
Git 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 git. Lan git oğlum git, sınırlara girme.
Ay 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 diken batar ayağına.
O zaman gel. Kahvaltı yapmıyor musun sen? İrfan Can. Oğlum poğaça yemez.
Sabah midem mahvediyor poğaçalar.
Poğaça yemez mi?
Kanka gel bizim böreklerden ye.
Yok yok. Kafi bana şu an. Valla saatin kaç olduğunu bilmiyorum ama böyle e, geceden gelince de farklı güzel. Günübirlik gelince de güzel. Zaten denize girmeyen biri olduğum için çok da sorun değil. Şimdi biraz oturacağız, ayaklarımızı denize sokacağız. Ve inanır mısınız yandım. Gerçekten yandım.
Falan yirmi lira diyor. Ne sabun var ne peçete var. Haram olsun dedim ben de. Bir işemeye. Peçeten nerede peki?
Bakın kollarıma gerçekten yandı arkadaşlar. Ayaklarım da yandı. Ne haber abla?
İyi sen?
İyi ben de. Semoş.
Manyak ya.
Barlas.
Ha.
Arkadaşlar biz toplandık ve şu anda e, arabalarımıza bindik. Ben motoruma yüklendim. E, tabii giderken ki eşyayla dönerken aynı olmuyor. Vakumlar makumlar. Ama şimdi bir şekilde gideceğiz. Bu sıcakta ben tabii ki de ekipmanlarımla, dizliğimle. Gözüktü mü? Hı. Yana yana gideceğim bakalım. Arkadaşlar o kadar sıcaktı ki e, yaklaşık bir saat dokuz dakika falan bir yolculuğum sürdü. Şimdi ben geldim, yaklaşık on beş dakikadır da McDonald's'tayım ve dinleniyorum. Kendime e, içecek falan aldım. E, kollarım bu arada çok kötü bir şekilde kaşınıyor. Bende egzama var. Bakın şöyle göstereyim. Zaten bu yüzden de e, biliyorsunuz denize gitmiştim ama İnşallah işe yarar. Bu arada çok güzel bir şekilde kızarmışım. Kendime şey aldım. E, milkshake, şimdi onu içiyorum. Çok sıcak hava. Bir de geçenlerde e, bir tane şey aldım. Aktar'a gittim. Aktar'dan bu kolumun e, egzaması için bitkisel bir şeyler deneyeyim dedim. Ama ama değil, işe yaradı. Gerçekten geçirdi kolumu şeyi falan. Geçti ama şurada birazcık kızarıklık kaldı. Benim gibi yazın bu egzamayı yaşayanlar var mıdır bilmiyorum ama bir de benim buramda çıkıyordu. Ee, üniversiteye başladığım zaman da beş, beş yıl önce falan. Bir de buraya gözlük taktığım zaman da oluyor.
Ama şimdi çok tatlı kaşınıyordu. Ben de kaşıdım. Fakat bir, iki, üç, dört, beş, yedi yerden şu anda kanama yapıyor. Egzamalılar ağlıyor. Şimdi bir yarım saat daha oturacağım. Tek başıma oturmak çok sıkıcı. Tek başıma yolculuk harika ama sıkıcı maalesef oturmak. Ondan sonrasında da yola çıkacağım. E, motorun biraz soğumasını bekliyorum aslında. Görüşürüz. Gemlik'e bir saat dokuz dakikada geldim. E, Fıstıklı'dan. Virajlı yollar vardı. Felaketti yani. Ama bir şekilde geldik. Hiç mola vermedim ama motorum ee, daha öncesindeki videomda anlatmıştım. E, ilk aldığım zaman motorumu arkadaşlar ben İzmir'e gitmiştim. Bu yüzden de dokuz buçuk saatlik bir yol deneyimim vardı zaten. E, bunun yanında zaten Yalova'ya falan gidip geliyordum. E, Bursa içinde de gitmediğim yer kalmadı zaten. O yüzden deneyimliyiz çok şükür. Şimdi ise ekipmanlarımı giyiyorum bu sıcakta. Hani küçük motorun da olsa her zaman ekipmanını giyeceksin. Çünkü e, insanların kaçırdığı bir nokta var. Can sağlığı, can güvenliği. Yolda o kadar çok ölüm riski atlattım ki arkadaşlar. Şakasız kaza atlattım. Ee, insanlar çok şey, dengesiz kullanıyorlar. Adam bir anda geldi, işte şeridimde gitmek istiyorum. Bu benim hakkım. Ee, emniyet şeridine beni sürdürmeye çalışıyor falan. Sonra yanımda e, bisiklete bile, bu arada ben trafik kurallarında böyle gördüm. Bisiklete bile e, bir mesafeyle açılmanız gerekiyor. Bisikleti korkutmamanız gerekiyor sürücüyü. Adam bildiğiniz benim dibimden geçti. Bir insan bile geçemeyecek dibimden geçti. E zaten inadım. Çünkü haklı olduğum konuda inat olurum ben. Tipik terazi adalet. Adamın umursamazlığı yani takdire şayan. Ama Allah büyük ya. Yarın bir gün olur çocuğu motorcu olur. Aynısını yaparlar. Tını yapmadan gitmezsin. Böyle de adaletliyim işte. O yüzden herkese sevgili ve saygılıyım arkadaşlar. Dizliklerimi taktım. Şimdi eldivenlerimi en son giyeceğim. Ardından e, kameramın şeyini çantamıza koyalım. Kocaman da bir çanta taşıyorum yanımda. E bir de kaskımız zaten ağır. Yani ama değiyor be. Kendimi koruyorum en azından. Her türlü şeye rağmen. İşte arka tarafa drone'umu koydum. Shake'imi koydum. Sabah kahvaltım biliyorsunuz. Alt tarafta Crocs'larım var. İşte çadırda yatmalık battaniye vardı. Dolu yani. Full'e fullüz. Ondan sonra Şimdi yavaştan hareket edeceğim. Yarım saatlik bir mola verdim. Çünkü artık Bursa'ya gitmek istiyorum. Ben de yoruldum. Çok yoruldum. O şekil efendim yani. Bakın şimdi ben size Bursa'da tekrardan bildirim yaparım, olur mu? Oldu. Hadi görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ben bir saatlik, daha doğrusu kırk beş dakikalık bir yolculuğun ardından geldim. Şu anda Bursa'da ve evimdeyim. Ee, şimdi eve gireceğim ama öncesinde kafamın ter içerisinde kaldığını, bacaklarımın yandığını, ağrı içerisinde olduğumu belirtiyorum. Şöyle çantamla birlikte. Ee, çok yoruldum. Güzel bir vlog oldu bence. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.